Merhaba, Ayşem Özbaş ben. İlkadım Halk Eğitim Merkezi Yiyecek İçecek Hizmetleri Alanı öğretmeniyim. Bugün sizinle çikolata eğitimi yapacağız ama çikolata eğitimi yapmadan önce bir şey unuttuk. Neyi unuttuk? Ne için burada olduğumuzu unuttuk. Hadi hemen onu paylaşayım sizinle. Samsun Büyükşehir Belediyesi ve İlkadım Halk Eğitim Merkezi işbirliği ile yapılan Kadın Eli Eğitimi Projesi için buradayız. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Çikolata eğitimi 1. Birinci bölüm. Ne yapacağız burada? Çikolatayla uğraşacağız. İşimiz çikolata. Çikolata pastacılıkta çok kullanılan, tercih edilen, güzel, lezzetli ama bir oranda da yağlı bir ürün. Ama hayatımızın da vazgeçilmezlerinden biri. Bazen sıkıldığımızda bir tablet, küçücük bir çikolatayı attığımızda ağzımıza kan şekerimiz de yükseliyor. Kendimizi mutlu da hissediyoruz. Değil mi? Bu yüzden çikolatayla güzel şeyler yapmaya hadi başlayalım. Çikolatayla işlem yapmak için öncelikle kuvertür çikolatayla çalışıyoruz. Çikolatanın farklı özellikli olanları var. Konfiserisi var, kokolini var vesaire. Ama biz mutlaka butik çikolata adı altında çalışırken, başlığında çalışırken kuvertür çikolatayla çalışıyoruz arkadaşlar. Kuvertür çikolatayı bir takım işlem basamaklarına ayıracağız ve sizinle şimdi bunu yapacağız. Ama şunu unutmayın, çikolatanın ham maddesi nedir? Evet, kakao, kakao yağı ve diğerleri diyorum. Esas bunlar bileşenleri. Bu bir kakao yağı piyasada oldukça pahalıdır. Ve piyasada yediğiniz çikolataların pek çoğunda, üzülerek söylüyorum maalesef, hani bu işin içinde olan bir insan olarak kakao yağı içeren çikolataları çok nadir buluyoruz. Daha çok palm yağı kullanıyorlar. Bu da tabii belki sektör anlamında biraz ucuza kaçmak, maliyeti düşürmek olabilir ama insan sağlığı açısından bakarsanız çikolata dediğim zaman benim aklıma kakao yağı geliyor. Gördüğünüz üzere burada benmaride erittiğimiz kakao yağı var. Tabii kabımız siyah olduğu için tavamız şu an bu halde görüyorsunuz ama bunun bir parçasını biz erittik ve bu hale getirdik. Bizim için neden önemli? Çünkü polikarbon kalıplarımızın yağlanmasında. Neden polikarbon kalıp kullanıyoruz? Çikolata yaparken daha parlak, daha ısıyı daha eşit geçiren ve işlemi daha rahat yapıyoruz. Az sonra da bunu ne demek istediğimi sizler benimle uygularken, belki de evlerinizde uygularken daha rahat, daha iyi anlayacaksınız. Özü bu. Şimdi ne yapıyorum? Çalışmak için bu metal kazıyıcıları kullanıyoruz. Çikolata yaparken işin özü temperlemedir. Temperleme nedir dediği sorduğunuzu Duyar gibiyim. Temperleme çikolatanın özü aslında. Çikolata güzel, kırılgan ama ağız aldığınızda eriyen ama oda sıcaklığında erimeyen, lezzetini arttıran yaptığımız bir işlem. Tamamıyla bu kakao yağı ile ilgili bir işlem. Ayrılıp birleşmesiyle ilgili. Nasıl yapıyoruz bunu? Çikolatayı 45 derecede ısıtıyoruz. Sonra onu mermer tezgahımızda 28 dereceye düşürüyoruz. Sonra tekrar 32 dereceye çıkarıyoruz. Yani hayatınızda çikolata yaparken 45, 28, 32 derecelerini asla unutmamanızı istiyorum. Çünkü çikolatanın özü, temperlemenin özü bu. Şimdi ocağa gidiyoruz. Çikolatamızı benmaride eritmeye. Benmari dedim. Benmari'nin ne olduğunu biliyor musunuz? Biliyorsunuz aslında. Hadi ben bir daha hatırlatayım. Benmari, altta bir tenceremiz var. Bu tencerenin içinde su var, kaynıyor. Ama üstüne bir tencere daha koyduk. Bakın hadi gidelim hem de size orada göstermiş olayım. Benmari düzeneğim bu. Kaynayan bir su var ama asla su değmiyor. Buharla sadece çikolatam eriyor. Şu an içine çikolata atalım. Tabii ki elimle atmam çok doğru değil. Hemen bir maşa bulmaya çalışıyorum. Buldum. Maşayla şöyle size tutarak, çok bir şey çalışmayacağım. Bu kadar doğradık ama bunun hepsini çalışmayacağız. O yüzden şöyle azar azar bugünkü eğitimi tamamlayacak kadar çikolatamı atalım ve benmaride eritmeye başlayalım. Evet, ocağımı açtım. Altta suyum var, üstte çikolatam. Hanımlar, benmariye koyduğumuz çikolatamızı bakın gördüğünüz gibi bir ısı ölçerimizle ölçüyoruz. Sıcaklığı az önce söylemiştim size, 45 dereceye ulaşması gerekiyor erittiğimiz çikolatanın. Daha sonrasında onu biz mermerde 28 derece düşürecektik. Nasıl yapacağımızı az sonra size söyleyeceğim. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Çikolata ölçüyoruz. Isı ölçüyoruz efendim. Şu an 40 derecede, 45 dereceye çıkmasını bekliyorum. Evet, şu an gözüm ısı ölçerde. 45 dereceye çıktığı an çikolatamı alacağım. Isı ölçerimi asla tencerenin dibine yaklaştırmıyorum. Çünkü tencerenin dip sıcaklığı beni yanıltabilir. O yüzden tam ortasında bırakıyorum. Şu an 43, evet 44 ve 45'i gördük. Çikolata suyu sevmez. Yani çikolatayla su karşılaştığında işlem çikolatanın özünü bozar. O yüzden kabımızı mutlaka çok iyi temizlememiz gerekiyor. Sudan arındırmamız, kurulamamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere bu işlemi yaptım. Şimdi çikolatanın temiz bir mermer tezgah üzerine 3'te 2'sini döküyorum.
Kullanırken bakın karıştırmada tahta kaşık kullandım. Bu da bir püf noktasıydı. Az önce söylemeyi unuttum. Şimdi hemen söylüyorum. Bunu kenara bırakıyorum. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın elimde bir spatul var. İleri geri hareketlerle ve serin bir ortamda. Bu işi yaparken mutfak sıcaklığımızın ortalama 18-20 derece olması gerekir. Sağ sol hareketleri yaparak, ileri geri hareketleri yaparak, arada da ölçerek. Ölçmem, düşürmem gereken sıcaklık kaçtı? 28. 28'i bulmam gerekiyor. Gözüm yine derecede. Şu an 33 derecelerde. Yani o zaman ben devam ediyorum. Hadi bakalım. Bu hareket ileri geri hareketlerle çikolatamızın temperleme dediğimiz işi yapmış oluyoruz. Ve o parlaklığını, kırılganlığını, lezzetini daha doğrusu bu şekilde de sağlamış oluyoruz diyelim. Hadi bakalım. Bir daha ölçelim. Ölçerken mutlaka toplayalım. Şu an gözüm yine ısı ölçerde. 29 derece, 30 derece, biraz daha çalışmam gerekiyor. Evet, şu an 28 derece. Geri kalan çikolatamı ilave edeceğim ve kaça çıkaracağım demiştim? 32 dereceye. Şimdi çikolata 32 dereceye çıkmaya hazır. Hadi bakalım. Evet, hadi bir ölçelim. Evet, 32 dereceyi gördüm. Şimdi artık polikarbon kalıplarıma çikolatamı yerleştirme zamanı. Bugün böyle bir, bu son dönemlerde çok moda bu kalıplar, tablet kalıplar. Tablete dökelim istedik. Gördüğünüz üzere çikolatamız tablete yerleşti. Tablet çikolatalarda isterseniz fındık üzerine, isterseniz kuru meyveler, ne isterseniz kullanabilirsiniz. Ne yapıyorum şimdi ben? Vibrasyon dediğim işlemi yapacağım. Ne demek? Bakın şurada gördüğünüz çikolatanın üzerindeki hava kabarcıkları var ya, bunu gidermeye çalışıyorum. Onun için bu işlemi mutlaka ve mutlaka yapmak zorundayım. Yaptım. Üzerinden şöyle bir geçtim. Sizler de evlerinizde çilekler kurutursunuz. Hani az önce kuru meyveler dedik ya, işte bu atölyeden doğalından çıktı.
Kendi çileklerimizi bu şekilde kullanabiliyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra nereye gidecek çikolatalarımız? Dolaba. Çikolata her zaman için 10 derece dolaplarda saklanır. Ama bizim tabii ev şartlarında dolaplarımız artı 4 derece. Artı 4 derecede de kullanabilirsiniz. Ama en sağlıklısı, en doğrusunu söyleyelim, 10 derece, artı 10 derecedir. Evet, hepsini yapmayalım. Böyle araya serpiştirmek istedim. Bakalım tadını nasıl bulacağız. Az sonra göreceğiz bunu. Şimdi hemen şunu bir kaldırmak istiyorum. Çikolatayla çalışmak biraz zor ama güzel de. Hadi bakalım. Şimdi bu nereye gidecek? Buzdolabına gidecek. Böyle iyice kenarlarını temizledim. Evet, artı 4 derecede dolaba gidiyor. Hanımlar, çikolata eğitimimizi bitiriyoruz. Nasıl bitiriyoruz? Bakın şimdi bunları çıkaracağız. Sunuma hazırlayacağız. Bir görsel şölenle size veda edeceğiz çikolata adına. Bunun için de öncelikle çok çikolatamızı zorlamadan şöyle hafif kenarlarını, bakın şuradaki kazıma işlemiyle temizliyoruz. Şöyle bu fazlalıkları şöyle kenara alıyoruz. Sonra mermere şöyle bir köşe yapıp burada bir çıt sesini duymanız gerekiyor ama siz oraya gelmeyebilir o ses ama ben duydum. Şimdi ne yapıyoruz? Çeviriyoruz. Bakalım ne çıkacak. Evet, buyurun. Varan bir. Buyurun, çikolatalarınız hazır. Şimdi bunları kurutulmuş çileklerle hazırladığımız parlaklığı görüyor musunuz? Şöyle hareket ettireyim size. Bu parlaklık iyi bir temperlemenin özelliğidir. Başarılı bir temperleme yaptık anlamına gelir. Çikolatayı asla direkt elimle tutmayacağım. Çünkü parmak izi çikolatayı matlaştırır. O yüzden şimdi bu şekildeki çikolatamı şöyle güzel bir sunum tabağına koymak istiyorum. Sunum tamamıyla size kalmış. Nasıl isterseniz, ister böyle ister öyle. Ama ben bir de şöyle yapmak istedim. Sonra bitti. Yerken bizi hatırlayın. Siz de yapın ama, tamam? Hadi bakalım. Yorumlarınızı bekliyoruz videonun altına.